İmkansızlıklar içinde imkan bulan insanları çok gördük. Peki imkanlar içinde imkansızlıklar yaratan insanlar? Peki onlar neredeler? Onlar bir yerlerdeler ama henüz bilmiyoruz. Belki de ekran başındalar. Bugün konumuz minimalizm. Minimalizm bana ne kattı? Ben minimalizmden hangi dersleri çıkarıp uyguladım? 5 maddede bunlara bakacağız. Ama öncelikle kahvemizi alalım.
Sade tabii ki. Hemen başlayalım.
Minimalizmle neredeyse lise son civarlarında tanıştım ve ilk girdiği günden itibaren, hatta dakikadan itibaren hayatıma mükemmel büyük etkilerde bulundu. Hiç uzatmıyorum lafı, direkt o 5 maddeye geçiyoruz. Geçelim. Birinci öğrendiğim şey, fazla imkan, imkansızlık yaratır. Bunun içine az çoktur diye bir felsefe de ekleyebiliriz. Bu felsefeyi öğrendim ve dedim ki gerçekten benim neden bu kadar çok eşyam var diye bir soru sordum kendime. Ve tabii ki bunun cevabını alamadım ve bu yüzden kendime çok defa kızdım. Neden bu kadar fazla eşyam var bilmiyorum. Ama asıl büyük mesele bu değildi. Çünkü eşyaları çıkartırım, ihtiyaç sahiplerine veririm ve artık eşya almaya keserim ve ortada bir sorun kalmazdı. Fakat sorun aslında tam olarak imkanlarımın en geniş olduğu zamanda imkansız bir köşede böyle kendi içime kapanıp kalmamdı. Neydi imkanlarım? İstediğim herhangi bir spor dalına gidebilirdim ki gittim. İstediğim herhangi bir müzik aletini öğrenebilirdim ki öğrendim. O zaman sorun ne? Sorun çok olması. Gitar öğrendim, bateri öğrendim, neyi öğrendim? Abuk subuk 3-5 bir şeyler daha çalmayı öğrendim. Spor yaptım, basketbol yaptım, yüzme yaptım, tekvando yaptım. Yine abuk subuk biraz bir şeylerle uğraştım. Ama nedense bunların hiçbiri tam değil. Hiçbirini topladığın zaman Mümin basketbolcudur, Mümin gitaristtir diyemezsin. Çünkü imkanların çok fazla olmasından dolayı o kadar fazla sıçrama yaptım ki onu beğenmedim, ona gittim, ona beğenmedim, ona gittim. Aslında gözüktüğü zaman iyi bir şey. Çok fazla fırsatın olması. Fakat olaya şöyle bakıldığı zaman 3 yıl tekvando yaptım, 2 yıl basketbol oynadım, 3 yıl gitar çaldım ve artık bunları yapmıyorum. Peki yapmadığım zaman, bunları bıraktığım zaman benim onlara harcadığım efor, verdiğim zaman artı onları harcarken başka şeylerden verdiğim tavizler nerede? Ben söyleyeyim, çöpte. Artık başladığım her işte ben bu işi ne kadar ilerletebilirim? Ben bu işin sonunu getirebilir miyim? Yoksa ben bu işi 3 hafta sonra, 2 ay sonra, 1 yıl sonra bırakmak için mi yapıyorum diye uzun uzun düşünüyorum. Eğer düşünmezsem o işi bıraktığım andan itibaren ben o iş için harcadığım bütün zamanları topluyorum ve çöpe atıyorum. İşte imkanların en acı kısmı da bu.
Kahvemizden içelim. Sinirlendim biraz çünkü.
Bitti.
Yani bu maddede kısaca artık çağımızın sorunu imkanların az olması değil, aksine çok fazla olması. Yani bir hedef belirlediğimizde o hedefe gidebilecek bir sürü yol var. Biz birisine giriyoruz, bir zorlukla karşılaşıyoruz. Diyoruz ki ya bir sürü yol var zaten, çıkayım diğerine gireyim. Onda da birkaç sorun var. Çıkayım diğerine gireyim derken hayatı kaçırıyoruz. Ve maalesef zamanı yanlış kullandığımız için zaman bize acımıyor. Peki ben bu durumu nasıl aştım? Birincisi, kolay aşmadım. İkincisi, kolay olsa herkes açardı. Üçüncüsü, fedakarlık yaptım diyemem, yapmadım çünkü. Onun yerine farklı bir yol izledim. Ama bu süreç bizi fedakarlık yapmaya zorluyor. Yani birçok seçenek var. Hayır, sen birkaçını seçebilirsin. Eğer seçersen ilerlersin, başarılı olursun, kendini geliştirirsin. Eğer her şeye gidersen çok da aman aman bir yol kat edemezsin diyor bize. Fakat ben farklı bir yol izlemeyi tercih ettim. Çünkü bir şeylerden fedakarlık etmek istemedim. O yolda şöyleydi. Önce hayatımda olan her şeyi yapmak istediğim, yaptığım, işte gitar çalmak, bateri çalmak, kendi kişisel amaçlarım, eğitimim, hobilerim, her şeyi alt alta sıraladım. Daha sonra bunları hayatımdaki öncelik sırasına göre sıraladım. İşte amacıma uygun olacak şekilde. Daha sonra da o ilk baştan sıraladığım şekilde yaptığınız her şey listesi de bir zahmet onu geçmesin. O zaman bir zahmet fedakarlık yapın artık. O kadar da abartmayın. O yazdığım her şeyi tek tek A4 kağıtlarına geçirdim. Mesela dedim ki gitar çalmak. Kaçıncı sıramda? 6. sıramda. Yazdım. Ben gitar çalmayı neden istiyorum? Gitar çalmak bana ne katacak? Önce bunları yazdım. Neden gitar çalmak istiyorum? Daha sonra altına, ben kırmızı kalemle yapıyorum. Gelecekte istediğim düzeyde gitar çaldığım zaman beni nasıl bir gelecek bekliyor? Ne yapabilirim o düzeyde gitar çaldığım zaman? Benim hangi işimi kolaylaştırabilir? Ruhsal olarak mı kolaylaştırabilir? Yoksa maddi olarak mı bana bir gelir katabilir? Bu gitar örneği biraz basit bir örnek ama siz amaçlarınıza, daha büyük hedeflerinize bunu geçirin. Şimdi bunların hepsini yaptık. Bitti mi? Bitmedi. O yazdığınız kağıdın arkasına 100 saatlik bir çizelge yapıyorsunuz. Böyle tek tek yapıyorsunuz. 50 tane de yapabilirsiniz. İkişer ikişer sayarsınız ya da nasıl sizin için rahat olacaktı. Ama 100 saatlik. Daha sonra önem sırasına göre yaptığınız için 100 saati bitiriyorsunuz, 100 saati bitiriyorsunuz, 100 saati bitiriyorsunuz. 100 saatleri bitire bitire ilerliyorsunuz. Saat mantığı olması gitmeniz gereken kısa vadeli hedefleri size gösterecek. Ve özellikle de bu 100 saati işte bir ay boyunca bitireceğim gibi bir hedef koyabilirseniz kendinize çok müthiş olur ki bir ayda bitirmek aman aman zor değil. Dediğim gibi bu yapacağınız yazılar falan kolay değil, çok zaman alacak ama yaptıktan sonra şöyle bir hisse kapılacaksınız. Ya hayatım ne kadar düzende, ben ne kadar düzenli bir insanım. Her şeyi yapıyorum, her şeyim listeli, her şeyim düzenli gibi bir hisse kapılacaksınız. Ve bu his motivasyon da olabilir, sizi uzun süre götürecek. Şimdi ikinci maddeye geçiyoruz. İkinci maddemiz zaman tasarrufu.
Aslında ben minimalizmi biraz zamanla ilgili tasarruf etmeye çalışırken denk geldim. Çünkü zamanı verimli kullanmaya çalışıyorum. Nelerden tasarruf edebilirim, zaman nasıl en iyi şekilde kullanabilirim falan filan derken pat diye minimalizm karşıma çıktı ve hemen benimsedim. Hiç sorgulamadım. Hayatımdan gereksiz şeylerin hepsini kaldırdığım zaman, mesela örnek veriyorum, kıyafetlerimin %30'unu, %50'sini kaldırdığım zaman birincisi her gün için artık daha az seçeneğim olduğu için daha az zaman harcıyorum. Gereksiz aldığım eşyaları kaldırdığım zaman onları almak için alışveriş merkezine gitmiyorum. Onları araştırmıyorum ve daha az zaman harcıyorum. Aslında bunlar küçük gibi duruyorlar fakat neredeyse günde bana böyle ortalama 2 saat falan kazandırdığını söyleyebilirim bu küçük detayların. Üçüncü madde para yönetimi. Tabii bu kadar gereksiz şey almayınca bir de bakmışsın elinde para birikmeye başlamış. Tabii gereksiz şeyleri de artık harcamayınca neye harcayacağını şaşırıyorsun. İşte tam o dönemlerde de para yönetimiyle ilgili şeyler okumaya başladım. Ne yapabilirim, nasıl değerlendirebilirim? Ve artık sadece ihtiyacım olan şeyleri alıyorum. İhtiyacımdan fazlasını değil diyorum ve diğer maddeye geçiyorum. Çünkü orada bunu biraz açıklayacağım. Dördüncü madde markalaşma. Markalaşma kısmında beni şöyle etkiledi. Daha farklı, daha bilindik bir telefon kullanıyordum. Ve baktım ki benim ihtiyacım olan bu değil. Benim ihtiyacım olan daha farklı şeyler. Ve artık alacağım ürünlerde ihtiyacım kadar. Bakın fazlası kadar değil, ihtiyacım kadar. Bunlarla ilgili araştırma yaparken şuna da denk geldim. Nerede okuduğumu hatırlamıyorum tabii ki. İnsanlar teknolojik ürünler aldığında bu ürünlerin ortalama olarak sadece %40'lık bir özelliğini kullanıyorlarmış. Yani ihtiyaçlarından çok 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 fazlasını alıyorlar ve hangi özellik olduğunu, ne olduğunu, nerede kullanması gerektiğini hiç bilmiyorlar. Bunu da yaptığım için yine kendime kızdım. Çok saçma buldum çünkü hiç kullanmayacağım özellikleri niye satın alıyorum diye azarladım kendimi. Ve 5. son madde, çok uzadı farkındayım ama bitiriyoruz. Hedefi görmek. Hayatımdan o kadar gereksiz şey iki yana ayrıldı ki karşımdaki hedefi net olarak görmeye başladım. Gerçekten ne istediğimi daha fazla görmeye başladım. Bizim sadece kıyafet seçimi ne var ki dediğimiz şeyler, işte ne var bu da burada süs olarak dursun dediğimiz şeyler bizim kafamızda o kadar dağınıklık yaratıyormuş ki bunu onlardan kurtulunca anladım. Yani çoğundan kurtulunca. Tabii kurtulmadıklarım var. Ve bunlardan kurtulunca o kafamdaki boşlukta sadece hedefime odaklandım. Bana çok artı kattı. Kesinlikle araştırmanızı, denemenizi ve sizin üstünüzdeki etkilerini de yazmanızı tabii ki isterim. Şu an minimalizmle ilgili anlatacaklarım bu kadar. En azından bana kattıkları bu kadar. Minimalizmle ilgili daha kapsamlı bir video istiyorsanız bana özelden, şuradan bir yerden, Instagram buradan olsun, Instagram adresimden, aşağıdan yorumlardan, birçok yerden ulaşabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.